Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Slap Dash yapacağız bugün. Granny oynayacağız tekrardan. Granny 1. Şimdi direkt başlayalım. Bu arada nereden kaçacağıma dahil, nereden kaçacağım diye soracak olursanız kapıdan. Abi ben böyle bir şans görmedim hayatımda ya. Bak mesela ben video çekmiyordum az önce. Az önce ben Granny oynuyordum, video çekmiyordum ama kapıdan kaçtım bak. Kapıdan kaçtım, Allah çarpsın. Kapıdan kaçtım. Videoda olunca hiçbir yerden kaçamıyorum. Sadece şu kanalizasyondan kaçtık. Neyse inşallah kapıdan kaçarız. Geldi geldi geldi. Hayda. Dur dur dur. Korkudan şeylerim. Saklan çabuk. Gördü beni. Beni nasıl görebiliyorsun? Gördü kim? Senin o ağzını sıçayım. Ağzına sıçayım. Senin o kolunu yaratan annenin var ya. Annen seni doğurduğu için, anan seni doğurduğu için ananda büyük bir suç var. Ağzını sıçayım. Arabanın anahtarı. Nereden geliyorsun? Çabuk söyle. Buradan geliyorsan var ya. Hani hepsinin sözü mü gerçek olacak? Bir kere de benim olsun değil mi? Orada arabadan da kaçabiliriz yani, belli değil. Şu an hedefim şeyden kaçmak. Kapıdan kaçmak ama arabadan daha çok eşya bulursak arabadan kaçacağız geldi. Tamam, sıkıntı yok. Granny buraya gelsin. Granny'yi vurayım Weapon Key'le. Hiç gerek yok. Normalde olduğu için zaten. Lan gelemezsin de bu arada. Ya atma. Bildirimine sokayım. Çabuk al, geldi. Ah, biri unutmayın. Bir yazıyor geldi. Ver şunu. Oğlum yani sıçtım altıma gerçekten. Şurayı bırak. Tam poposundan vurdum bak. Tam popo. Şeyin, kavanozun poposundan vurdum. Tornavidayla açılacak iki yer var. Bir kanalizasyonun, bir buranın. Önce burayı açak. Safe key. Kapıdan kaçacağız, o yüzden işime yarayan şey çıksa iyi olur. Kanalizasyonun çıktı. Ama olsun, kapıdan da işimize yarıyor. O yüzden kapıdan da işimize yarıyor. O yüzden şey yapak.
Ay, yapacağım işe sokayım ya. Şu aküyü takak. Bak. Şey neydi lan? Zargana. Granny Zargana bu arada. Şimdi şeyi açak. Beni doğduysan anana ağır söverim. Ağır. Ağır. Anan seni doğurmuş ya. Anana o yüzden ağır söverim. O yüzden hemen doğmaman lazım. Doğdursan tam doğmadın, ananı sövmeyeceğim. Ha dur. Önce şurayı açık. Burada o şey var büyük ihtimal. Kuşun yerinde işimize yaramayan şey var. Şurayı bırak. Burada et var ya. Et işimize yaramaz. Başka bir şey var mı diye bakacaktım ama yok. Örümceğin anahtarını bulsak abi. Daha çekici bulamadık ya. Şu an her şeyi hıp hızlı yapıyorum bak, hıp hızlı. Ya doğma bir seferde ya. Benim dediğim söz gerçek olsun bir kere. Lan. Şunu da aç. Tamam hadi. Hadi. Bak çık şuradan. Cesetinle uğraşamam. Ya çık. Ne? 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 Kalp krizinden gideceğim. Kalp krizinden gideceğim. Kalp krizinden gideceğim. Ölmedim bak. Ölmedim. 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 Ölmedim bak. Ölmedim. Ölmediğim halde öldün diyor. Ne reklam veriyor. Şu telefonu bir daha kırarsam babam ağzıma sıçar. Hadi, hadi, hadi tamam anladık reklam. Tamam geç, geç. Güneş mi? Ne?
İki defa öldük lan. Dur. Dur dur dur. İki defa öldük. Hileci oyun. Hile. Hileci oyun. Hileci oyun. Hileci oyunlar. Part 1. <laughs> Şerefsiz. Cesetinden dolayı öldüm. Senin cesetine sıçayım. Cesetinde zaten bok kokuyor. Vinç çıktı. Mamo. Şu an her şeyi hızlı yapacağım. Onu vuramasaydım var ya anana ağır söverdim. Pardon. Elimin kontrolüne ağır söverdim. Bak yine cesetinden dolayı ölüyordum. Bu Granny oynamak sıkıntılı ya. Burada kitap var. Dur şuraya açak. Yani Sparrow. Tamam. Önce Sparrow'u halledek. Şu an her şeyi hızlı yapıyorum. Şu an elim otomatiğe bağladım. Şu an elim otomatik yani. Şu an ben hareket ettirmiyorum. Tamamen. Şu an yani makine. Şu an kendi yapıyor. Şu an makine oldu elim. Ben otomatiğe bağladım. Şu an elim otomatik çalışıyor. Elim otomatiktir yani. Bak şu an otomatiğe bağladım yani. Anladın? Otomatik yine otomatik. Yani şu an artık otomatiğe bağladım. Otomatiğe. Burada büyük ihtimal çekiç çıkacak. Şuraya bakak ne var. Bir şey yok. Normalde oradan karpuz çıkar. Artık niye çıkmıyor? Kaldırıldı o büyük ihtimal. Burada kesin çekiç çıkacak. Ya uy çekiç çıkmadı ya. Neyse arabanın şeyi çıktı. Hay ay. Şeyi çıktı. Shotgun. Ama işe yaramaz. Hadi ya. Lan ne oldu? Lan oyun bug'a girdi. Aha. Az önce oyun bug'a girdi gördünüz mü? Sıkıştım. O kontrol neredeydi? Oradaydı. Aa! İlk defa örümceğin anahtarı burada çıkıyor lan. Buraya hiç çıkmazdı ki. Aa, güncelleme geldi oyuna büyük ihtimal. Oğlum normalde örümceğin anahtarı ortaya çıkma olasılığı o kadar düşük ki. %2. Hani nasıl çıktı lan o? Ben de şaşırdım he. Oradan çıkması ihtimal çünkü. Çok düşük. Örümceğin anahtarını alak o zaman bizden.
Şuradan gidek. Yo. Deney fake ata ata gidek. Çıkma önüme. Önüme çıkma. Çıkma önüme. Çıkma. Çıkma. Bak. Bir şey yapmadık 9 dakika. Nasıl 9 dakika olabiliyor? Bir şey bak. Daha az önce başladım videoya. Nasıl 9 dakika olabilir? Ondan sonra depolama yetmiyor, videoyu yükleyemiyorum. Ondan sonra fıstık gibi video gidiyor. Belki o video yüklense 100, 200 bin izlenecek. Gel. Burada büyük ihtimal verim çıkacak. Kuş yemi. İçime yaramaz. Örümceğin üstüne atayım bunu da. Attım, bir şey olmadı. Örümcek çeliktenmiş. Örümceğin kafası çelikten. Hay Allah'ım ya. Uy. Gördün mü baba? Gördün mü baba proluğu? İşte baba pro. Karpuz çıktı, tamam, çok iyi. Bak şu an elim otomatik yani. Her şeyi çok hızlı yapıyor. Şu an elim otomatik. Otomatik. Bak şu an otomatik yani. Ben yapmıyorum. Şu an elim otomatiğe bağladı. Karpuzun içinden ya Master Key veya Padlock Key çıkacak. %100. Onlardan biri. Ama doğru bilirsem onlardan biri çıkarsa bu videoya 100 like. Bak demedim mi? Master veya Padlock çıkacak. İkisinden birini bildiğim için bu videoya şey. İkisinden birini bildiğim için bu videoya 100 like. Hadi hıp hızlı bak. Hıp hızlı yapmak dünyanın en iyi şeylerinden birisi. Bunu attık buraya. Kitabı alak. Şu an elim çok hızlı. Her şeyi çok hızlı yap. Ve şu an her şeyi çok hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü videonun depolaması yetmeyebilir. Ve siz sıkılıyorsunuz. Tam şunu uyandırdık. Burada verinç var. Al ya. Burada şu an arabadan daha öndeyiz. Yani belki kapıdan değil arabadan da kaçmış oluruz. Ama şu an hedef kapıdan kaçmak. Şu an neden şeyden daha öndeyiz? Dediğim gibi. Şu an bize padlock key lazım. Şu an arabadan bayağı ilerledik yani. Şunları da açak. Oğlum bayağı öndeyiz. Bak sporluğu taktık, aküyü taktık, şeyi taktık, bunu yaptık. Şu an kapı diyorum. Şu an arabayla kaçabiliriz. Sadece padlock key gerek. Oy, padlock key'i mi bulacağız ya? Şu an padlock key çıksa yeter, biliyor musunuz? Çıkma önüme.
Şimdi çıkacağım biliyorum. Hayret. Şimdi çıkacaksın ama. Hayret. Ya sen de hala doğmadın mı ya? Biraz hızlı ol hadi, artık gücünü kullan. Gelecek gelecek, öcü gelecek. Seni buraya hapseden öcü gelecek. Nine var ya o nine. Mal Granny. Hadi hızlı ol hızlı. Hadi hızlı ol. <sighs> Delireceğim. Tövbe estağfurullah. Hadi doğ doğ doğ. Anahtarı bırak. Çabuk anahtarı bırak. Tamam sağ ol. Çok sağ ol. Oğlum Granny nerede? Oradaymış. Ne? Nasıl lan? Nasıl? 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 Oradan vurabiliyor. Delireceğim. Oradan nasıl vurabiliyorsun? Senin öyle bir özelliğin yok. Kafama çok kötü vurdum. Beyin kanaması. <laughs> Senin var ya oyun diye. Yok ya ben hayatımda. Anahtarım kaybolduysa var ya. Tam buraya düşmüş. Anahtarım da kaybolsaydı senin annene sövmüştüm. Zaten senin anan seni doğurmuş. O yüzden ananda büyük bir suç var. Anan seni doğurmaması gerekiyordu. O yüzden anan seni doğurduğu için büyük bir suç yaptı. Tüfeğin mermisi. Takılıp durma ya. Şuraya bakın. <gasps> Çekiç burada. Çekici al. O elin aynası çıktı. Oh, da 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 da. Örümcek gider misin? Bak başım zaten başım ağrıyor. Koş. Şuraya çak çekiçle. 2 dakika gelme ama. 2 dakika gelme. Gelme 2 dakika. Yiyeceğim seni lan. Senin oyuncu anneni. Devam ettiriyor bir de. Devam ettiriyor bir de. Video 1000 dakika oldu. Video 9000 saat oldu. Geç. Geç şurayı. Geç şurayı. Ter bastı sıcaktan. Geç şurayı.
Geç şurayı, geç şurayı, geç şurayı. Ya 10. gündeyiz ya. <laughs> O şeyleri tamamlamam lazım. O parçaları, Granny'nin tablosunu. Ve bir gün daha olacak. Bir günümüz daha gelecek. Şu an onları almaya çok ihtiyacım var. Hadi bir tane buradan çıksın. Aynen aynen. Benim dediğim söz hiç gerçek olmaz ki zaten. Nereden geliyorsun çabuk söyle. Oradan geliyorsun. Tamam. Oradan anlaştık. Hadi ya parçaları ver. Hiç parça verdiği yok ki hayat. Hayatı gelmiş. Hayatın anlamı sanki. Hadi şunu alsana. Hadi bir kere bir eşya çıksın. Mükemmel. Bir saat sonra mı çıkıyorsun? Ya şu Granny'nin tablolarını tamamlamam lazım. Yoksa öleceğim. Koy. Hadi ne olur hadi. Önüme çıkma. Önüme çıkarsan annene söveceğimi biliyorsun değil mi? Biliyorsan gelmeden şuraları açayım. Sanki bir şey çıktı. Ya oğlum bana Granny'nin parçaları lazım ya. Öldüm ki. Öldüm sıvadım ki. Sıçtık sıvadık. Granny bak. Beni sinir etme. Beni sinir etme. Beni sinir etme. Bu şaka mı? Ya ne ara? Ne ara? Bak videoda az önce başladım. Ne ara 17 dakika. Zaten Granny o kadar çok sarıyor ki. Her Granny çektiğimde zaten. Şu an başka bir video çekseydim şu an 7 dakika olmuştu. Bir parça daha. Şu tabloları tamamlamam lazım ve 6. gün bir gün daha eklenecek yani. Bir gün daha eklemem lazım yoksa öleceğim. Çıkma önüme. Önüme çıkarsan söveceğimi biliyorum. Şuradan gideceğim. Hiç riske atamam. Hiç riske atamam. Şuradan ya da gideceğim. Hiç riske atamam. Şu an son gündeyim. O tabloları şey yapmam lazım. Şu an riske gram atamam. Kontrolü buraya atmışız. Burada o parçadan var mıdır bilmiyorum. Ses yaptık. Koş. Çekiç buradaymış. Oğlum ben... Dur lan. Çekici al. Oğlum bu kadar şey yapamaz. Video ne ara 18. Tövbe estağfurullah.
Ağzımdan kötü söz çıkıyor bazen. Yani hiç mantık, zeka, akıl. Senin şeyine. Bu oyunu bir daha oynayalım şurada. Yok, bu imkansız. Bu imkansız. Bu imkansız bak. Şu an normalde de değil. Normalde oynamıyorum. Bak normalde oynamıyorum ya. Ya seni beni öldürmesi imkansız ya. <laughs> Ağlayacağım sinirden ağlayacağım. Ya yemin ederim en az 16. Bir daha bu Granny oynayalım daha hastasını. Güle güle bay bay, anasını satayım, sinirden ağlayacağım yoksa buradan. Bir şey yapmadık. Bir şey yapmadık. Nasıl 20 dakika olabiliyor? Bana bunun cevabını söyle. Kayıt. Oyun. Herkes. Güle güle bay bay. Anasını satayım böyle oyunun.